Hepinize
Merhaba.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz.
videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün siz dış ses bizim için sorular hazırladı.
Yani sizin bazı arkadaşlarınızın söylediği sorular.
Evet, bazı arkadaşlarımızın söylediği soruları
Evet.
Bize ulaşmışlardı.
bize ulaştılar. İşte o soruları bugün cevaplayacağız değil mi kızlar?
Evet.
Evet.
Tamam. O zaman başlayalım mı?
İlk soruyla başlayalım.
Tamam.
Bu arada sonra mukbang da gelecek ama sonra.
Videolarda hangi kamerayı kullanıyorsunuz? Ben söyleyeceğim o zaman bunu.
Arda söylesin, biz bilmiyoruz.
HP'nin pavyon bilgisayarın kamerasını kullanıyoruz.
Evet. Doğru.
Siz söyleyin.
Casper mıydı?
Yine çok komiksin.
HP. Neyse şimdi geçiyoruz. Videolarda eğleniyor musunuz?
Evet.
Evet. Evet, tabii ki de.
Çok, çok eğleniyorum.
Arkadaşlar ilk ben söyleyeyim nedenini, sonra siz, sonra siz.
Tamam.
Arkadaşlar ilk ben nedenimi söyleyeyim. Bence ben eğleniyorum çünkü bana kalırsa yani sizinle birlikte video çekmek, yani siz izliyorsunuz bizi ve ben de çok seviniyorum siz bizi izlediğiniz için. Bu arada like atmayı, abone olmayı
Abone olmayı
Abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Bildirimleri de açın.
Bildirimleri de açın.
bildirimleri de açın.
Şimdi sen nedenini söyle soru için.
Nina.
Videolarda eğleniyor musunuz? Bunun cevabını söyle.
Çok eğleniyorum yani.
O kadar.
Evet.
Seni alalım.
Arkadaşlar ben de eğleniyorum çünkü hem burada birlikte oyunlar oynamış oluyoruz. Yani biz de eğleniyoruz. Bir challenge yapmış oluyoruz. Eğleniyoruz yani kısacası.
O zaman öbür soruya geçelim. Sor bakalım.
Soru cevap videosu çekecek misiniz yazmış.
Çekeceğiz arkadaşlar.
Çekiyoruz.
Evet.
Çekeceğiz.
Bunu kim yazmışsa mukbang.
Kesinlikle.
Mukbang miydi? Mukbang mıydı?
<laughs> Onu çekeceğiz arkadaşlar yemek yerken.
Çekiyorsunuz bir de şu anda.
Çekiyoruz ama
Evet, hatta şu an çekiyoruz.
Hatta çekiyoruz.
bunun başka türlüsünü de yapacağız bu arada.
Evet.
Yemek yerken.
Dördüncü sorumuza geliyoruz. YouTube kanalı nasıl açabiliriz?
İlk ben nedenini söyleyeyim. Ne?
YouTube kanalı nasıl açabiliriz?
Arkadaşlar şimdi onu bence Arda
İsterseniz onu ben anlatayım.
Bence de onu Arda anlatsın.
anlatsın.
Biz bilmiyoruz. Geldi açsın diye.
Arkadaşlar şu şekilde açabilirsiniz. İlk önce zaten bildiğimiz üzere Google çok büyük bir veri tabanı. Diyeyim ben size o şekilde. Bundan ilk önce bir hesap açıyorsunuz. Zaten gerisinden de YouTube kanalından açıyorsunuz. Yani YouTube hesabınızı açıyorsunuz. Kanal oluştura tıklayarak kanalınızın ister özel bir isim, isterseniz de açtığınız Google hesabının ismiyle devam edebiliyorsunuz arkadaşlar.
Bakıyorsun. Tamam.
Bu şekilde.
Bir şey vardı.
Şimdi 5. sorumuza geldik.
Gelelim.
Logonuzu kime yaptırdınız?
Ne?
Logonuzu kime yaptırdınız?
Dış ses.
Dış sese yaptırdık.
Yani Arda Oğuz.
Evet, dış sese yaptırdık.
Şu an yanımızda.
Dış ses ama.
Arkadaşlar onu da ben yaptım.
Her şeyi o yaptı.
Yani arkadaşlar şöyle, Arda bizim YouTube kanalımızı açtı.
Videolarını kim editliyor?
Sen.
Yine dış ses Arda Oğuz.
Onu da ben yapıyorum. Şimdi geçelim.
Her şeyi o yapıyor. Biz ne yapmıyoruz?
YouTube kanalınızı açma nedeniniz nedir?
İlk ben söyleyeyim. Arkadaşlar YouTube'umuzu açma nedeni benim arkadaşlarım, ben buradan bir yere gitmiştim galiba tatile mi ne? İşte oradan onlar kendine bir tane YouTube kanalı açmışlardı ve ben buraya gelince ben de bu kanala katıldım ve dış ses yani Arda da bizim için bir YouTube kanalı açtı ve logomuzu da o yaptı. Logomuz bence çok güzel.
Bence de. Sen de Eslem.
Sen söyle şimdi.
Tamam, devam edelim.
Sen de Eslem.
Çok konuşmayı sevmiyor.
YouTube kanalınızı açma nedeniniz nedir?
Hı hı.
Video çekmeyi çok sevdiğimiz için açma değeri duyduk. O yüzden açtık.
Belki arkadaşlar Instagram hesabımı da açarız şimdi.
Arkadaşlar bizim iki tane vardı.
Sen nedenini söyle.
Bir de nehir olmasını istedik. Onu da açtık.
Arkadaşlar biz Eslem'le sanki kamera varmış gibi zaten video çekiyorduk. Sanki kamera varmış gibi. Birden aklımıza kendimize ait bir YouTube kanalı açma fikri geldi ve açtık.
Tabii arkadaşlar bu videoyu kanalı açtığımızda yani bunun Eslem ve Rana'nın ilk YouTube macerası arkadaşlar bundan yaklaşık 2 yıl önce başladı.
Ve ben de katıldım.
Tabii bundan sonra bazı teknik hatalardan dolayı, şifre hatalarından dolayı arkadaşlar videoları çekemedik.
Kapandı.
Ve o kapandı ve biz bu yeni YouTube kanalı açtık benimle birlikte.
Evet.
Ardından ise buraya belli bir süreliğine geldiler. Yani ben de geldim bunu.
Hı.
Ve bunun YouTube kanalı açmak istediler. Ben de kırmadım, YouTube kanalını açtım.
Sen de nedenini söyle.
İşte yani arkadaşlar zaten ben söyledim.
Evet, o söylemiş.
Sebebimiz bu.
Arkadaşlar bu arada size çok önemli bir şey diyeceğiz.
Neden 8. soruya geçiyoruz?
Bir dakika.
Onu videonun sonunda söylersiniz.
Bence de.
Tamam, en sonunda çok değişik bir şey söyleyeceğim.
Neden az videonuz var?
Arkadaşlar ilk ben söyleyeyim. Arkadaşlar çünkü biz bu YouTube kanalını daha yeni açtık yani. Elimizden geldiği kadar video çekiyoruz ve bu 6. mı ne videomuz. Yeni videolar çektik ama daha yüklemedi galiba dış ses Arda yani.
Evet.
O yüzden şimdi Eslem söylesin.
Mina yani.
Bence buna pek söylenecek bir şey yok çünkü sen söyledin.
Evet.
Yani
Evet, o zaman 9. sorumuza geçelim. Kanalınızın ismi nereden geliyor?
ilk nedenini kim söylesin?
Ben bu sefer buradan başlayalım.
Tamam, ilk nedenini sen söyle.
Neydi soru?
Kanalınızın ismi nereden geliyor?
Arkadaşlar biz şimdi 3 kankayız. O yüzden 3 kişi olduğumuz için böyle bir isim buldu dış sesimiz. Dedik işte 3 kişi sonuçta, hem de çok yakın kankalarız biz. İşte yani bir de arada da bir de kafadan geldi. Çok evet, zevklerimiz de biraz benzediği için bu yüzden 3 kafadan kanka koyduk.
Zevkleri de biraz benziyor.
Çünkü bir de deli doluyuz.
Şimdi Eslem nedenini söylesin.
Söyle.
Bence bir şey çok benziyor. Bir şey yok.
Evet, yok.
Dur ben de söyleyeceğim ama.
Tamam. Sen söyle bunu.
Arkadaşlar neden? Çünkü yani Raman diyeceği kadar ben de aynısılarını diyecektim.
İşte biz üç kankayız. Zaten ben de <laughs> ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bir ses.
Arda'nın şu bir halini göstersenize.
Evet. <laughs> Evet, devam.
Çok arkadaşlar neden? Çünkü biz ben de bunlarla değil de başka arkadaşlarımla şakacıktan YouTube çeker gibi çekiyordum kamera olmadan da ve ben de YouTube kanalı eskiden tek başıma açmıştım ama onu kapattım. Kapatmadım aslında. Hala izleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz.
Kapattım. Aşağıya linkini koyarız.
Ama
Hı hı.
Bulabiliriz.
evet, ama o ta küçüklükten kaldı. İşte büyüyünce de ben tek başıma YouTube kanalı açtım ki kankalarımı açmaya şey yaptım.
Ay Arda düzgün tut şunları.
Böyle yani nedeni.
Şimdi sen çok söyleyemedin ilk başta. Şimdi sana gelelim 10. sorumuz. Video çekmek zor mu?
Hiç zor değil bence. Çok kolay bir videoydu. Videolar çok kolay.
Peki neden kolay? Neden kolay dedim daha doğrusu.
Çünkü hiçbir şeyi biz hazırlamıyoruz. Sadece biz eğleniyoruz.
Arkadaşlar bu
Eğlencesine.
Yani Aziz ses hazırlıyor her şeyi.
arada dış ses için zor ama bizim için kolay.
Arkadaşlar onlar,
Biz video çekip bırakıyoruz yani o montajları falan hazırlıyor. Onun için zor tabii ki, değil mi?
Evet. O buraları topluyor.
Doğru.
<laughs> Topluyor. O buraları düzenliyor yani diyelim.
<laughs> Yani YouTube kanalımızı o düzenledi mesela. Bize söyledi, biz de videolara katıldık.
yani onlar bir nevi oyuncu.
Öbür soruya geçelim.
Şimdi ben olmasam
Yapamayacaktık.
burası olmaz. Çünkü bunlar beceremez. Kamerayı falan da biz kuruyoruz.
Beceremez.
Böyle yani sorular bitti.
Hadi. Bitti mi?
Sen bir şey söyleyecektin.
Sorular bu kadardı.
Ha arkadaşlar bu yani bizim galiba son videomuz olabilir. Son değildi. Çünkü biz bu akşam ayrılıyoruz. Biz babaannemize kalmaya gelmiştik.
Ben anneanneme.
Ayrılıyoruz. Biz de babaannemize. Ayrılıyoruz. Uzun zamandır video çekemeyiz. Bunu hepiniz fark edeceksiniz biliyorum. Nedeni şimdi söylemek istedim.
Ama lütfen abonelikte kalın.
Evet, abonelikten çıkmayın.
Siz abonede kalın ama biz buraya 3 hafta tatilimiz var okuldan dolayı. Tekrar buraya gelip video çekeceğiz. Bu sefer daha çok kalacağız. Bir hafta falan.
Ve arkadaşlar ben şu şekilde bir şey söylemek istiyorum size.
Evet.
Bunu hatta videodan sonra mı söyleyeyim? Şimdi mi söyleyeyim?
Şimdi sorular bitti.
Bence şimdi söyle.
Tamam.
Söyleyebilirsin.
Şöyle söyleyeyim o zaman. Ben hani şimdi ayrılacağımızdan dolayı ben size kanalın şifrelerini vereceğim.
Evet.
Ne şifresi?
Kanalın şifresini.
Evet.
Yani sizlere. Verdiğim bu şifrelere girerek, tabii kimseye paylaşmayacaksınız, onu sonradan size öğreteceğim. Girerek buna siz kendiniz arada birkaç tane video çekip yükleyebileceksiniz kanala.
Evde.
Evet. Hatta şu şekilde yapacağım. Biliyorsunuz ki bir dakika, bir dakika, bir dakika lütfen.
Ay şöyle yapalım. Tamam sen söyle ben söyleyeceğim.
Size söyleyeceğim şeyi söyleyeceğim herhalde. Hepimiz bildiğiniz üzere arkadaşlar, mobil telefonlarımızda, akıllı bilgisayarlarımızda, akıllı telefonlarımızda Zoom bulunuyor zaten.
Hı hı.
Bunları da ben de şu şekilde düşündüm.
Ben bilgisayarımı yanımda taşıyorum zaten her an. Şu şekilde yapacağız. Tabii üç kafadan da isterse oradan görüşerek birlikte konuşarak videolar çekebileceksiniz.
Görüntülü arama gibi.
Evet.
Evet.
Ve bu YouTube kanalına gidecek.
Evet. Benim bu şekilde bir uygulamam var.
Çıkacak artık.
Kaydedebiliyorum. Siz birlikte konuşabilirek
O zaman şöyle bir video çekelim diyorum. Ben de daha akşam eve gideceğiz.
uzaktan erişim.
Aynen.
Evet de şöyle bir video çekeceğiz. Bence kızlar sizin için de uyarsa hepimiz birlikte teker teker odamızı tanıtalım bence. Siz odamızı görmek...
Hayır, bence yok.
Hayır, bence o biraz şey olur. Biraz daha kanal hiç olmasa olur ama.
Bence kanal büyüyünce, sizin sayenizde kanal büyüyünce.
Bence de.
Arkadaşlar şimdi videolar azalmayacak tabii şu anda. Sonuçta 3 hafta değil. Çok az bir süre değil. Çok büyük bir süre.
Neyse.
Ne yapıyorsun?
Like diyorum. <laughs> Like şey.
Biz de abone diyoruz.
Arkadaşlar şimdi şu şekilde düşüneceksiniz. Sonuçta ileride toplam 2 hafta var. 2 hafta ne demek?
Yani bayağı var.
Toplamda yaklaşık olarak
Yani 10
14 gün.
14 gün oluyor. Tabii bu tatil biteceğine de ne kadar var ben bir hesaplayayım. 14 yaklaşık bir 20 gün falan herhalde vardır. Yok, 20 günden az, 15-16 gün falan var.
16 gün var.
Yani 16 tane bölüm olacak.
arkadaşlar biz üçümüz konuşuruz, sonra videoyu ayarlarız. Üçümüz görüntülü arama gibi videoları çekeriz.
Konuşacağız.
Yani toplamda yaklaşık olarak 14 bölümümüz olacak yani.
Sizin isteğinizle. Ama birazcık gecikebiliriz. O yüzden ben bunu söyledim zaten. Siz çok merak edersiniz. Yorumlar da kapalı çünkü.
Her gün girebilir misiniz tabii?
Ben girerim ya. Benim için sıkıntı yok ama video
Benim için de yok.
Benim için de yok.
konusu.
Video, yani video konusu bulursunuz, onu sonra görüşürsünüz.
Ben
Yani girebilir misin Ali?
Ben girerim.
Girerim.
Ben girerim.
Vallahi arkadaşlar okul açılsa korona var ama okul açılırsa bile okuldan geldikten sonra video çekebiliriz yani. Ben her gün çekerim video. Benim için hiçbir sıkıntı yok.
Ben de çekerim.
Ben de çekebilirim.
Okey. Okey.
O zaman sıkıntı
Yok.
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 benim için zaten sıkıntı yok.
Arkadaşlar o zaman
Benim kardeşim Mina.
Bu.
evet beraber çekebilirler.
Şuradaki.
Yani 3 görüntülü aramayla konuşabiliriz. Ben
Evet. Rana.
Rana, Arda ve İslam'la, yani dış ses ve Eslem Mina işte.
Eslem değil, Mina.
Eslem'i sevmiyor bu kız ismini sevmiyor. Bir tek Mina.
Evet arkadaşlar bize Eslem diyoruz ama videoda Mina çıkıyor.
Bir havası olsun diye herhalde istiyor.
İşte böyle dediğimiz gibi. O zaman videoyu kapatalım mı?
Evet, kapatabiliriz.
Evet. <laughs> Mi? Çok hevesli kapatmaya.
Başka bir şey söylemek istiyor musunuz arkadaşlar?
Yok.
Hayır.
Başka soru mu kalmadı ben.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyelim.
Arkadaşlar like atmayı
Abone olmayı
Abone olmayı,
ve
unutmayın.
bildirimleri açmayı unutmayın.
bildirimleri açmayı da unutmayın.
Unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bir dahaki görüşmemizde
Bir dahaki videomuzda merhaba.
Görüşürüz.
görüşürüz.